Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube'dan diyelim bir video açtınız, o videoyu indirmek istiyorsunuz. Diyelim. Bunu diyelim indireceğiz. Sesini biraz kısayım. Netten müzik. Diyelim bunu indirmek istiyoruz. Şunu alın, böyle yapın. Daha sonra sağ tıklayın. Kopyalaya basın. Daha sonra burayı açın. Sağ ve from yazın. Sağ ve from. Daha sonra enter tuşuna basın. Açılıyor, açılıyor, açılıyor. Daha sonra Save from Net ücretsiz dosya indirme servisi. Ona tıklayın. Açılmasın. Düz yani. Yarım saat bir de açıl, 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 açıl. Açılmadı, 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 açılmadı. Açıldı. Daha sonra sağa tıklayın. Buraya yapıştıra tıklayın. Daha sonra da buna tıklayın. Buna tıklamanıza gerek yok. Burada indire tıklayın daha sonra da. Ve gördüğünüz gibi Ece Seçkin Adeyo burada iniyor arkadaşlar. Siz daha bekleyin, ne yapıyorsunuz? İsterseniz kapatın da ne yapıyorsanız yapın. Diyelim indirmek istemiyorsunuz. Yanlış yanlış açtınız. Daha sonra burada sola tıklayın. Sağ değil. İptal. İptal edildi. Bu zaten değil onu. Diyelim buradan da çıkartmasını istiyorsunuz. Bu nasıl? Arkadaşlar onu ben indirdiğim için diyorum ki daha indirmeyeyim yoksa iniyor. Denilmekte zarar yok. Bu arada video bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olun, beğenin, yorum atın. Görüntülerimi yükseltmeye daha çok çalışırım. Videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, bir de abone olmayı unutmayın.